Oy dinsizim, oy gülmezim, yağmur yüreklim. Oy çiçek bakışlı yarim, rüzgarım benim. Oy dinsizim, oy gülmezim, yağmur yüreklim. Oy çiçek bakışlı yarim, rüzgarım benim. Merhaba arkadaşlar, Oyun Adamı'nın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Farming Simulator on beş maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yine böyle bir şarkılı, efkarlı bir giriş yaptım. Şöyle, geçen bölüm biz burayı ekmişiz, ilaçlamayı unutmuşuz. Onun için bu bölüm burayı ilaçlıyorum ben. Ee, iyi aklıma geldi ya vallahi, yoksa burayı ilaçlamayı unutacaktık. Bura böyle kalacaktı. Yayına girdim, girmeden önce ilaçlama makinesini görünce aklıma geldi, dedim lan biz burayı ilaçlayacaktık, niye ilaçlamadık? Şöyle daha az kaldı zaten. Öyle bir devam edelim. Hasadımızı arttırması açısından ilaçlamamız gerekiyor. Şöyle bir devam edelim bakalım. Ee, bu bölüm şu biçer döveri değiştireceğim. Söylediğim gibi kase miydi markası? Öyle bir biçer döver vardı, ondan alacağız o. Güzel, şunu bir kapatalım. Tamam, bununla işimiz bitti. Şu şurada dursun. Ha, bu biçer döveri bir değiştireceğim şimdi. Ben önce bu arada oyunda acayip bir donma oldu. Ee, şunu bir sat abi. Sat gitsin. Tamamdır. Biz bir o kaseden alalım. <laughs> O kase. Ha, şu. Şunu bir satın alalım. Ama alamıyoruz. Yeterli paranız yok diyor. Aldık mı lan yoksa? Almamışız. Onu nasıl alacağız? Ee, ona para yetişmiyor. Niye yetişmiyor? iki yüz on yedi bin var. Ee, şimdi biz bir ekin satmaya gidelim. Bir mahsul satarsak onu alırız. Umarım. Böyle bir devam. Hop abi sakin. Nereden atladı? Gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim. Bana öyle şeylerle gelmeyin. Bana, bana doğru düz şeylerle gelin. Neyse. Şuraya bir gelelim bakalım. Ee, kanola satalım. Kanolada iyi para var. Arpa diyor. Kanolaya geçtik. Doldur. Lan arpa aldık lan yanlışlıkla. Püh, neyse. Bundan da vururuz parayı, sıkıntı değil. Şöyle bir gidelim bakalım. Şu ekinleri satalım da o yeni ee, biçer de öyle alalım artık ya vallahi. Bir türlü alamadık onu. Alacağım alacağım diyorum, bir türlü alamadık. Ama bu bölüm alacağız zaten. Şu ekini sattığımız zaman alacağız. Ekinlerimiz de burada büyüye dursun. Zamanı yükseltmeyeceğim. Şimdi ekinler büyür, biçer döverimiz olmaz. Ama yükseltelim ya. Dur, yanlış girdik.
Yükseltelim. Ekinler büyüyünce geri normal alırız ya. Bunlar büyüye dursun burada. Biz onlar büyüyene kadar şu ekinleri satıp gelelim. O zamana kadar da yeni biçer döverimizi almış oluruz. Şöyle bir devam edelim bakalım. Dimdirek yardırıp gideceğiz. Şuradaki yere ekinleri satacağız bakalım. Arpa götürüyoruz. Abi bu araba burada çok yavaşlıyor ya vallahi. Araba diyorum, traktör ya. Burada çok yavaşlıyor vallahi. yirmi dördü yirmi üç. Vallahi geri sayım olarak ki ana bizim Murat burada mıymış la? Hmm, geçen bölüm burada bırakmıştık biz onu. Onu da götürürüz ya. Burada ne işi var? İlin yerinde. Şöyle bir girelim. Ve o bizim Murat orada kalmış. Neyse biz bir devam edelim de. Ee, bir de balyalama olayına gireceğiz de ona nasıl gireceğiz ya? Çok para lazım ona. Aslında biçer duvar almasak mı? Direkt balyalama olayına mı girsek? Nasıl yapsak bilemedim şimdi. Aynen ya, biz balyalama olayına girelim, bırak. Ana biz biçer döver de sattık değil mi? O zaman ne yapalım? Neyse biçer döveri alalım ya. Balyalamayı sonra gireriz. Boş ver, o biçer döveri almamız lazım. Ne kadarımız olmuş? iki yüz yirmi dört binimiz olmuş. Şöyle bir devam edelim. O biçer döveri alacağız. Onu kafaya koydum. O kaseyi alacağım. <laughs> Kase. Aslında şu yüz elli binlik biçer döveri alsak ee, hem onu alırız hem şu balyalama makinesini alırız. Aslında onu mu alsak? Onu alalım ya. Sıra sıra gidelim. Şimdi birden şu kaseye atlama olmaz. Aldım şunu, gitti ya. Evet, tamamdır. Ha şöyle teker teker gidelim ya. Gerek yok ona. Bu biçer döveri bir ışınlayalım. Aracı sıfırla. Evet. Şunu da ışınlayalım. Bizim Murat'ı. Şöyle. Şöyle bir geçelim gene biçer döverimize. Vay vay vay, şekilmiş bu da şekil ha. Vallahi bu da şekil. Şu lambalarımızı yakalım. Uyarı ışıklarımızı yakalım. Vay be. Cidden güzel bir şey dövmüş. İçine bir bakalım. Of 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 of. Güzel ya, bu da harika. Şöyle bir devam edelim biz. Güzel, iyi bu bıçak döver de güzel. Şimdilik bununla devam edelim. O kaseyi alacağız ya. Şimdilik birden parayı bitirmeye gerek yok. Ee, şöyle bir devam edelim.
Biz iki tarlayı da ekmişiz ya. Ben burayı ne ara ektim hiç hatırlamıyorum ben burayı ektiğimi. Neyse şuradan şunu takalım da. Ne yaptık biz, ne yaptık? Döndürdük onu. Yok lan burayı nerede ektik? Ben de böyle ışık vurmuş ya. Öyle durunca ekili gibi sanki filizlenmiş gibi gördüm. Böyle gelelim hop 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 sakin. Yavaş. Heh, tak şunu. Tamam işte ya, bu kadar. Ne gerek var o kaseyi şimdiden almaya. Onu ilerleyen zamanlarda alırız. Aceleye gerek yok. Şöyle bir devam edelim. Ya onun markasını da ama dilimize doladık lan biz de. Kase kase. Tövbe tövbe. Neyse şöyle duralım bir şuraya. Fenerimizi yakalım. Şu ekinleri bir kontrol edelim. İyi, bunların daha büyümesine var. Biz şu traktörü şuradan bir getirelim. Orada da bir soru işareti gibi bir şey var. Şuna bir gidelim de. Buradan gidilmez herhalde. Şu farımızı bir yakalım. Şöyle o soru işaretini merak ettim. Bir gidip bakalım neyin nesiymiş. Şöyle bir devam edelim. Ha, buraya balya satıyorduk galiba ya. Evet evet. Buraya balya şeyi. Balyalar buraya satacağız. Ne diyor? Evet, buraya saman ve balya bilmem ne işte. Evet, buraya satacağız. Ee, balya olayına da gireceğiz. Balya olayına girmek için şu makineyi almamız lazım. Neredeydi o makine? Nerede? Ha şu. Ee, şimdi şu kare balya yapıyor. Bu yuvarlak yapıyor. Biz yuvarlak yapanını alacağız. Ee, bir bundan alacağız. Bir de şundan alacağız arkadaşlar. Bu ikisinden alacağız. Ee, bu balyalama makinesi bayağı bir pahalı. Bu da pahalı. Bunlara da var. Bunlar daha ilerleyen bölümlerde bir ağaç olayına daha girersek bunları alabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle biz devam edelim. Bu bölümün şarkısı da Oy de sizi moy gülmezim yağmur yüreklim. Bu bölümün şarkısı da bu bakalım. Oy dilsizim, oy gülmezim, yağmur yüreklim. Oy çiçek bakışlı yarim, rüzgarım benim. Neyse biz devam edelim. Boş ver. Çiftçi şarkımı söylermiş. Gerçi söyler, niye söylemesin yani. Ee, arkadaşlar ben bu videoyu burada keseyim. Bunlar büyüyünce tekrar başlatayım. Zaman kaybetmeyelim. Ee, ığlamaya gerek yok. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, ekinlerimiz büyüdü. Hasat zamanı geldi ve biz de böyle biçerdöver koltuğuna geçtik ve hasat ediyoruz. Bakalım. Böyle bir devam edelim. Aa, bu niye saman balyası bırakıyor? Dur. Bunu bir iptal edelim. Heh. Saman balyası bırakmasın çünkü balya yapacak makine yok. Dur, kenarları bırakmışız. Şöyle gel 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 gel. Ekinlerimiz hasat zamanı geldi. Şöyle bir içeriden kullanalım yeni biçer döverimizi. Böyle kenarlarda alalım da kenarlar kalmasın. Böyle bir devam edelim bakalım.
Evet, yeni biçer döverimizi de kullanıyoruz bakalım. İyi oldu ya bunu aldığımız. O kaseyi almadığımız iyi oldu da şöyle geri gelelim de. Şu yanı hep kaçırıyorum ben de ya. Vallahi. Bizden çiftçi olmaz ya. Bırak ya bırak, bizden çiftçi olmaz. Neyse, olduğu kadar olmadığı kadar mantığıyla devam edelim. Şöyle kenarlarda ala ala gene bıraktık onu, neyse. Bayağı bir kenardan gideyim ben ya, boş ver. Şöyle devam edelim bakalım yeni biçer döverimizle birlikte. Bakalım bunun deposu ne kadar alıyormuş. Ee, öbür biçer döverin deposu dört bin yüz mü öyle bir şey alıyordu. Bakalım bu ne kadar alıyor. Yalnız şu ee, neydi lan o? Abi hep unutuyorum ben bunu ya. İlaçlama makinesinin iyi faydası var. Ee, şu anda üç bin oldu. Vallahi bayağı bir faydası var. Böyle bir devam edelim. Bayağı iyi bir faydası var o ilaçlama makinesinin. Bir şöyle bir devam edelim bakalım. Dimdirek yardıralım, tarlamızı hasat edelim. Bu arada hava da kapadı, ne iş böyle. Böyle gece gece. Daha doğrusu gece değil de böyle bulutlandı. Saat daha on beş on iki diye gösteriyor. Gene bıraktık biz orayı, neyse. Böyle bir devam edelim. Şu anda dört bini geçti. Bakalım bunun deposu ne kadar alıyormuş. Şöyle şuradan kenarlardan devam edelim. Kenarlardan. Heh. Hep kenarları bırakıyoruz ya. Oho, beş bin falan oldu bayağı. Şu hasat arttırıcının iyi şey var ya. Vallahi bu hasat arttırıcı iyi işe yarıyor. Biçer döverimizin deposu dolmak üzere. Şöyle bir devam edelim. Hasadı bayağı bir arttırıyor yani. Gene şuradan şöyle bir devam edelim bakalım. Evet, doldu. Tamamdır. Gel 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 gel. Şöyle o öyle borumuzu açalım. Şunu bir bırakalım. Azıcık geri gelelim. Traktörü getirelim. Gel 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 gel. Tamamdır. Bizim Murat da burada. Murat'ı da sıfırladım bu arada. Onu da yerine getirdim. Ekinler büyüme esnasında şöyle. Şuradan şunu bir alalım. Gel bakayım şöyle. Borunun altına yanaşalım. Yalnız bu şeyin borusu da bu ne lan? Niye vermiyor? Bir şerdüvere geçelim bir.
Heh, biçerdövere geçince döktü. Bunun borusu da bayağı şekilmiş ha. Vallahi baksana yukarı doğru falan açılıyor. Bu araç iyi şekilmiş. İçi de çok güzel mavi. Ana! Ana! <laughs> Yanda oturma yeri de var lan ana. Ne kadar güzel. Yanıma oturacak biri var mı? <laughs> Ne kadar güzelmiş bu. Neyse. Buğdaylarımız buradan ee, remorkamıza doğru aktarılıyor. Bakalım. Şöyle azıcık geri gelelim. Şöyle bayağı bir deposu büyükmüş bunun. altı bin altı mı? altı ton falan alıyor. Ee, tarladan da iyi hasat çıktı. Ben bu kadar beklemiyordum yani. Bayağı bir o hasat arttırıcının şeyi etkisi varmış. Şöyle biz bir gidelim. Şunu bir takalım. Yavaş. Haydi. Hı, taktık bakalım. Şu boruyu bir kapatalım. Şöyle biz bir devam edelim bakalım. Bu arada çok ilginç bir ses çıkartıyor. Bunu böyle indirirken diye böyle böyle acayip bir ses çıkartıyor. Şöyle bir devam edelim biz. Sesimizi boş verelim. Şöyle şuradan geniş bir dönüş alarak öbür tarafı da yapmaya devam edelim bakalım da. Bu burada kaldı. Kesin kaldı. Haydi. Neyse geri geliriz, kurtarırız, bir şey olmaz ya. Biz eski farmingçiyiz. Lan yürüsene oğlum. Ana kaldı la burada. Kesicinin altı mı değiyor acaba, ondan mı kalıyor? Evet aslında onu kaldırsaydık rahat bir şekilde çıkardık. Neyse biz şöyle devam edelim. İşte acemilik. Eski farmingçiyiz diyoruz ama pek bir bildiğimiz de yok. O, o durum da var yani. Pek bir anladığımız yok farming'den de. Çok acayip gidiyoruz. Ben bunu işçiye vereceğim. Bana ne ya, bırak. Adam dümdüz alıyor ya. Adamlar pro ya. Vallahi şuna bak, dümdüz alıyor adam. Ben bunu işçiye vereceğim. Şunu da depoya dökeceğim. Adamlar usta. Bizim gibi şey değil. Ne denirdi la ona? Acemi değil adam bizim gibi. Adam dümdüz alıyor. Neyse biz şunu bir depoya dökelim. Tabii öbür taraftan dökeceğiz. Yanlış geldim. Ee, şöyle bir devam edelim bakalım. Şöyle. Tamamdır. Ee, diğer bölüm balyalama olayına kesin gireceğiz. yüzde yüz gireceğiz. Şu ekinleri falan satacağım ben. İyi para yapacağım. Kesin balyalama olayına gireceğiz. Ee, yüzde yüz yani. Ondan emin olun. Ee, kesin balyalama olayına gireceğiz. Şöyle bizim adamın tipine de bir bakalım. Tipsiz. Seni tipsiz seni. Neyse. Boş ver bizim adamın tipini mipini. Şöyle bir devam edelim. Ha, o da yanı bırakmış. O da bizim gibi aynı. Na ikinin yarısı orada kaldı ya. Neyse abi bir şey olmaz.
Git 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 git. Adam usta mı değil mi hiç belli değil ama hadi hayırlısı bakalım. İndir onu. Devam et kardeşim. Devam et. Devam et. Bekleme yapma. Böyle bu devam etsin bakalım. Ee, ne biçim gidiyorsun lan? Ha. Geri düz yola çevrildi. Ee, evet arkadaşlar, dilerseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Ee, bu bölüm yeni bir biçerdöver aldık gördüğünüz gibi. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. yirmi dört abone olmuşuz. Ee, hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Ee, beğenmeyi, abone olmayı, daha da önemlisi beğendirmeyi ve e, izlettirmeyi unutmayın. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.